Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi on dört numara on ikinci sınıf Coğrafya Mezun Grubu Dünyanın Tektonik Oluşumu, Jeolojik Zamanlar ve Kayaçlar testimizle birlikteyiz. İlk sorumuz. Dünyanın iç yapısı hakkında doğrudan gözlem yapmak mümkün değildir. Bilim insanları dünyanın iç yapısı hakkında bilgi sahibi olabilmek için çeşitli yöntem ve teknikler kullanmışlardır. Bu yöntem ve tekniklerle elde ettikleri bulgular sonucunda dünyanın iç yapısının yer kabuğu, manto ve çekirdek olmak üzere üç ana katmana ayırmışlardır. Bu yöntem ve teknikler arasında deprem dalgalarının incelenmesi, kayaçların incelenmesi, volkanik faaliyetler sırasında yüzeye çıkan maddelerin incelenmesi verilenlerden hangileri gösterilebilir? Arkadaşlar dünyanın iç yapısı hakkında e, burada bahsedilen bütün e, üç maddeden de yararlanılır. Deprem dalgaları, e, kayaçların incelenmesi ve volkanik faaliyetler sırasında yüzeye çıkan maddelerin incelenmesi dünyanın iç yapısı hakkında bize bilgi verir. E, Edirne diyoruz. bir, iki, üç. Geldik ikiye. Yer kabuğunu oluşturan bütün kayaçların kökeni magmadır. Magmanın soğumasıyla ilk önce magmatik kayaçlar oluşur. Magmatik kayaçların çözünmesi ve ayrışması sonucu farklı boyuttaki materyallerin çukur alanlarda üst üste tortullanmasıyla tortul kayaçlar oluşur. Magmatik ve tortul kayaçların yüksek sıcaklık ve basınç altında mineral ve yapılarının değişmesiyle de başkalaşım kayaçları meydana gelir. Oluşan bu kayaçlar levha hareketlerinin etkisiyle tekrar magmaya karışabilir. Buna göre kayaç oluşumu döngü şeklindedir. Başkalaşım kayaçları tortul ve magmatik kayaçların değişime uğramasıyla oluşur. Tortul kayaçlar içerisinde fosil bulunabilir. İfadelerden hangileri söylenebilir demiş. Arkadaşlar üçü de doğrudur. Kayaç e, tıpkı su döngüsü gibi kayaç döngüsü de var doğada. E, başkalaşım kayaçlar e, diğer iki kaya grubunun yani tortul ve magmatik kaya grubunun zaman içerisinde yüksek sıcaklık basınç altında kalıp başka bir türe dönüşmesiyle ortaya çıkar. E, ve tortul kayaçlar içerisinde fosil bulunabilir. Özellikle balık fosilleri e, ya da işte bitki fosilleri bulunabilir arkadaşlar. Cevabımız Edirne dedik. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi dış püskürük kayaçlara örnek olarak gösterilebilir? Granit, bazalt, gnays, kalker, çakıl taşı. Arkadaşlar e, bazalt bir dış püskürüktür. Granit iç püskürük kayaç. E, gnays e, başkalaşım e, grubunda yer alır. Kalker e, tortul e, kayaç, kimyasal tortul. E, çakıl taşı da mekanik tortul olarak ifade edebiliriz. Cevabımız Bursa dedik. Geldik dördüncü sorumuza.
Aşağıdakilerden hangisi kuvaternerde meydana gelen olaylar arasında gösterilemez? Arkadaşlar kuvaterner dördüncü zaman oluyor. Ee, Ege Denizi oluşmuştur. Bu ifade doğru. Dördüncü zamanın özelliklerinden biri. İlk insan ortaya çıkmıştır. Dördüncü zamanda buzul e, dönemi sonrasında ortaya çıkıyor. E, Atlas Okyanusu oluşmuştur. E, bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Bu bu dönemde değil. E, iklim değişiklikleri yaşanmıştır. Buzul öncesi ve buzul sonrası olmak üzere iklim değişiklikleri e, yaşanmıştır. İstanbul ve Çanakkale Boğazları da yine dördüncü zamanda oluşmuştur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan dedik. Deprem, volkanizma, kıtaların kayması. Verilen olayların meydana gelmesindeki temel etken aşağıdakilerden hangisidir? Ee, arkadaşlar magma kütlesinin manto tabakası içerisinde konveksiyonel yönde hareket etmesi bu üç olayın temel sebebini oluşturuyor. Yani cevabımız Adana. Ee, bunu e, tencerede kaynayan bir çorba gibi düşünebilirsiniz. E, tencerenin altındaki sıcaklık kaynağı dünyanın içindeki sıcaklık kaynağı olarak e, düşünelim. E, alttan sıcaklık geldikçe çorba nasıl ki yukarıya doğru yükselip tekrar e, aşağıya iniyorsa, yükselip aşağıya iniyorsa, bu şekilde döngü halindeyse e, yeryüzündeki depremler, volkanizma ve kıtaların kayması da yer kabuğunun altındaki bu sıcak akışkan madde yüzünden arkadaşlar. E, bunlara biz konveksiyonel akıntılar diyoruz. E, bunlar da bu olayları doğuruyor diyebiliriz. Diğer şıklarda magmanın yapısında birden fazla mineralin bulunması demiş. Hayır, bununla bir alakası yok. Yerin katmanları arasında yoğunluk farkının bulunması, bununla da ilgili değil arkadaşlar. Bu yer çekimini doğuruyor. Levhaların ağırlıklarının zaman içerisinde değişmesi, bu da değil. Kara ve denizlerin yarım kürelere farklı dağılması, bu da daha çok iklim üzerinde etkili bir durum. Yani cevabımız Adana dedik. Geldik altıncı soruya. Yer kabuğu ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş altıncı sorumuz. Manto üzerinde hareket etmektedir. Doğru arkadaşlar. Manto üzerinde yer kabuğu yüzer halde bir sal gibi yüzer vaziyette bulunuyor. Bu da hareket etmesine sebep oluyor. Levha denilen parçalardan oluşmaktadır. Birbirine uyumlu bu parçalara levha diyoruz. Kıtaların altında devam eden ve kıtaları oluşturan bir kara kütlesi diyebiliriz levha için. Kimyasal yönden homojen bir özellik gösterir. E, hayır arkadaşlar, kimyasal yönden homojen e, yani benzer özellik göstermez. Farklı e, özellikleri vardır diyebiliriz.
Siyal ve sima gibi e, farklı tabakalardan oluşur. Kimyasal yapısı e, farklıdır diyebiliriz. Heterojendir. Yani cevabımız Ceyhan olmalı. Magma kütlesinin katılaşması sonucu oluşmuştur. Bu da doğru. E, volkanik e, faaliyetlerde de bunu gözlemleyebiliyoruz. Zaman içerisinde dünyanın oluşumu sırasında e, tıpkı sütün kaymak tutması gibi e, manto soğuyarak yer kabuğunu oluşturdu. Kalınlığı okyanus ve karalar üzerinde farklılık gösterir. Karalarda e, daha kalındır yer kabuğu. Okyanus tabanlarında daha incedir ama ikisi denge halindedir. Buna izostatik denge diyoruz arkadaşlar. Karalarda silisyum alüminyumdan oluşur. Denizlerde ise silisyum magnezyumdan e, oluşur. Sima dediğimiz tabaka siyale göre daha e, incedir ama daha yoğundur. Böylelikle bir denge oluşur. Cevabımız Ceyhan dedik arkadaşlar. Evet, yedinci sorudayız arkadaşlar. Alfred Wegener'in teorisine göre kıtaların yaklaşık üç yüz milyon yıl öncesinde tek parça halinde olduğunu ve parçalanarak günümüzdeki görünümünü kazandığını söylemek mümkündür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu teoride kanıt olarak kullanılamaz? Farklı kıtalarda aynı e, türe ait fosillerin bulunması. Arkadaşlar önceden hayvanların tek bir kıta üzerinde olduğunu düşünün. Bir tane kıta vardı. E, kıtalar kopunca e, hayvanlar e, farklı bölümlerde kalmıştır. Dolayısıyla bu bir kanıttır. Kıtaların arasında büyük su kütlelerinin bulunması. Yine kıtalar ayrışınca araya deniz girmiştir. Bu da bir kanıttır. Kıtaların sınırlarının yapboz parçaları gibi birbirine uyması. Bakın şimdi şuradan haritadan gösteriyorum. on birinci sorudan haritadan. Ee, Güney Amerika kıtasının şu burun kısmı Afrika kıtasının şuradaki noktasına uyuyor. Yine Afrika'nın kuzeybatı köşesi Amerika'nın, Kuzey Amerika'nın doğu köşesine uyuyor. Bunun gibi bir sürü örnek var. Dolayısıyla bu da var. Farklı kıtalardaki kayaç, toprak ve bitki türlerinin aynı olması. Arkadaşlar bu e, iklimin bir şeyi, e, sonucu diyebiliriz. İşte mesela aynı bitkinin e, orada da görülmesi, işte Türkiye'de görülen bir e, diyelim ki çalı türünün Amerika'da da görülmesi, aynı iklim şartlarının orada da görüldüğünün e, görülmesinin bir sonucudur diyebiliriz. Yani cevap bu olmalı. Kıtalardaki bazı sıra dağlarının birbirinin devamı şeklinde uzanması. E, bu da var arkadaşlar. Çünkü sıra dağlar e, bir bütün halindeyken e, kıtalar kopunca sıra dağlar parçalanarak farklı kıtalarda kalmışlardır diyebiliriz. Denizli dedik yedinci sorumuz için. sekizinci sorumuz. Aşağıdaki olaylardan hangisi sonucunda dağ oluşması beklenmez?
İnceleyelim arkadaşlar. İki karasal levhanın birbirine doğru hareket etmesi. İki karasal levha birbiriyle çarpışır birbirine doğru hareket edince arkadaşlar. Tıpkı iki arabanın böyle kafa kafaya çarpışması gibi kırılmalar olur. Bu da dağları meydana getirir. Yan basınçlara uğrayan tabakaların kıvrılması. Ee, iki basınç arasında kalan levha kıvrılarak yukarıya doğru yükselir. Kıvrım dağları oluşur. Karasal bir levhanın kırılarak yükselmesi, bu da kırıklı dağları oluşturur arkadaşlar. Magmanın yeryüzüne çıkarak katılaşması, bu da volkanik dağları oluşturur. Okyanus alanlarının e, genişlemesi ise bir dağ oluşumu değildir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Edirne dedik. Dokuzuncu soru. Türkiye'nin tektonik oluşum süreciyle ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ee, incelediğimizde Kuzey Anadolu dağları üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. E, Toroslar da aynı şekilde. Bunlar Türkiye'nin omurgası diyebiliriz arkadaşlar. Bu ifade doğrudur. Türkiye'nin bulunduğu alan ikinci jeolojik zamanda Tetis Denizi altında kalmıştır. E, bu da doğru. İkinci zamanda e, Tetis Denizi vardı. Anadolu Yarımadası üçüncü jeolojik zamanda yükselmeye uğramıştır. E, bu da e, bugün Türkiye'deki platolarla ispatlanıyor arkadaşlar. İç Anadolu bölgesindeki işte Cihanbeyli, Obruk, Bozok, Uzunyayla gibi platoların bulunması e, toptan Anadolu'nun yükselişe geçtiğini gösteriyor. Ayrıca akarsularımızın e, hızlı akması, yatakların derine kazması, enerji potansiyellerinin yüksek olması, Türkiye'nin ortalama yükseltisinin fazla olması, bunların hepsi bu maddeye kanıt. E, Zonguldak'taki taş kömürü yatakları birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. E, Türkiye bütün jeolojik zamanlardan geçmiştir. Zonguldak'taki e, taş kömürü yatakları ve ülkemizdeki masif arazileri birinci zaman arazileridir diyebiliriz. Türkiye'deki masif araziler ikinci jeolojik zamanın sonunda oluşmuştur demiş. Demin söyledim, e, masif araziler birinci zamanda oluşmuştur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Masif sert demek. E, yani bunlar iyice katılaşmış, esnekliğini e, yitirmiş arazilerdir arkadaşlar. E, onuncu sorumuz, iki kara, ilk kara bitkileri ortaya çıkmıştır. Hersiniyen ve Kaledoniyen kıvrımları oluşmuştur. Günümüzdeki kömür yatakları bu zamanda oluşmuştur. Yukarıda özellikleri verilen jeolojik zaman e, hangisidir demiş onuncu sorumuz. Arkadaşlar Paleozoik'ten burada bahsediyor. İlk kara bitkileri e, bu dönemde oluşmuştur. E, Hersiniyen ve Kaledoniyen dağ kıvrımları oluşuyor. Günümüzdeki e, taş kömürü yatakları bu dönemde oluşmuştur. Türkiye'de de e, Zonguldak çevresi dedik. Paleozoik birinci zaman arazileri oluyor arkadaşlar. Adana doğru cevaptır. on bir. Birbirine yaklaşan iki kıtasal levha sınırında sıra dağlar oluşmaktadır. Buna göre harita üzerinde numaralanmış yerlerin hangisinde bu şekilde oluşmuş yüksek sıra dağlar yer almaktadır demiş. Arkadaşlar baktığımız zaman e, Bir numaralı bölgede e, Ant Dağları'nın olduğu bölge arkadaşlar e, olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yerlerde zaten önemli yükselti yok. E, fizik haritaya baktığımız zaman burada e, Ant Dağları mevcuttur. A şıkkı dedik. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdakilerden kaç tanesi paleozoik döneme ait özelliklerdendir? Yani birinci e, zamana ait olacak. Pangea kıtasının oluşumu, taş kömür yataklarının oluşumu, Alp Himalaya kıvrım dağlarının e, oluşumu, Appalaş, Ural, İskoçya, İskandinav kıvrım dağlarının oluşumu, e, sürüngenlerin, balıkların, kara bitkilerin ortaya çıkışı. Toplam beş maddemiz var. E, bunlardan Alp Himalaya kıvrım sistemi e, üçüncü jeolojik zaman. Dolayısıyla diğer dördünü sayabiliriz arkadaşlar. on ikinci soru D doğru cevaptır. Bir sonraki testte görüşmek üzere, başarılar diliyorum.